Mazitli bana bak Korto. Cevap ver lan şurada, savun kendini bir şeyler de.
Peki siz kendisine bunu söylediniz mi özelde de?
Sen her seferden zorlanarak yanında eşin dostun getiriyorsun.
Beyefendi engel ortada biliyor.
O belli Can Bey. Şimdi Alena dinle. Şimdi burada burada iki prim kazanmak için burada her türlü iftira atmaya çalışıyorsun.
Dinliyorum. Benim videolarım milyon izleniyor. Ben senin primine ihtiyaç duymuyorum.
Bu bir. Bu bir.
Zaten senin şu anda bu kadar uçmanın nedeni Canbequit sayesinde birazcık izlenmen, tamam mı?
Bu bir. Bu bir.
Yo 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 bak ona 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 orada bir dur de bir saniye, hayır hayır.
Benim videolarım milyonerin gidiyor. Ben senden prim kasacak adam değilim. Haddini bil. Benim videolarım
Aranızdaki konu her neyse bilmiyorum. Ben bu çocuğu uzun zamandır tanıyorum.
Muhammed senin kolanı içiyorum bak.
O ne lan? Niye benim kolam oğlum?
Coca-Cola.
Sen kendi savunduğun adamın adamların kolasını içiyorsun.
Ha. İsrail ajanısın ya.
Bırak şimdi. Konuşmanı dinledim bugün.
Ha.
Sen dur.
Arkada hoş geldin.
O, o cepte baba. O cepte.
Bir de benden prim kasma diyor.
Abi taç atmayın.
Senden ne prim kasacak lan? Senden ne prim kasacak? Sen kimsin oğlum? Nesin lan sen?
Sen, sen zaten bunların hepsi senin suçun. Sen gelip önüne geleni ünlü yaptın yaptın. En sonunda hepsi kabak gibi başımıza patladı. Senin suçun.
Adam kimse ünlü yapmadı.
Hadi. Bir dakika, bir dakika durun lan.
Ben Korto'yu Can'dan önce tanıyorum.
Durun lan bir dakika. Sen bana mı saldırıyorsun şu an?
Evet.
Korto kardeşim sen doğru olanı yapmışsın. İnşallah düşürüp bugün Aleyna'yı eve atarsın kardeşim. İnşallah. Yani inşallah bugün eve atarsın.
Anneni de atmayacağım.
Bu kadını eve atmazsan benim yüzüme tükür.
Ya.
Tamam mı?
<laughs>
Burada, burada edep yapmayacaksın.
Bu kadını eve atacaksın Korto.
Terbiyesizlik yapmayacaksın Can. Beni bu yayına davet eden kişi de sendin. Haddini bileceksin. Tamam mı? Sen de haddini bileceksin.
Alena konuşmana dikkat et lütfen.
Sen dikkat et.
Evet, konuşmana dikkat et, saygılı ol. Saygılı ol.
Yanlış kapı
Saygılı.
Neyse ben şimdi bu zorbalamaya katılmak istemiyorum.
çaldın.
Ben arayı bulmaya çalışayım.
Alt tarafı yani seni eve çağırmış. Ne var bunda? Ben de kızları eve çağırıyorum. Ne var bunda yani?
Ee, anneni de eve çağırıyorlar mı Can?
Bak işte yine başladılar. Anneye girdiler ya.
Bak bak.
Abi ben kafayı yiyeceğim.
Konuşmanı konuşmanı dikkat et.
Ya çok şey oldu baba. Bak böyle gerçekten e, çok yoğun kaos insanı geriyor.
Ya Korto senin yüzünden aramızda küfür yiyip duruyoruz ya. Allah belanı vermesin senin gibi adamın ya.
Ben zaten görev başında insanların sürekli şeyle maruz kalıyorum. Burada da bari biraz huzur bulalım.
Ya senin yüzünden
Alena
Biraz sakin.
hep Korto. Hep senin yüzünden.
Alena Alena iki tane prim kazanmak için burada eline geleni yapmaya çalışıyor. Her türlü bu gururunu
Sana diyor. Ben dünya çapında tanınıyor. Benim videolarım dünya
Ya ne dünya çapında kim tanıyor kardeşim seni ya?
gururunu gururunu hiçe sayarak gururunu hiçe
Kim tanıyor lan?
tanımaz.
sayarak sana satışır, bana satışır, buna satışır, ona satışır.
Benim videolarım dolaşıyor.
İki tane prim.
Sen senin içeriğin ne oğlum?
Ağlamana gerek yok.
Hadi
Senin
Ağlamana gerek yok.
sokak röportajı yap hadi hadi sokak röportajı yap.
içeriğin ne? İçeriğini söyle bana.
Hayır.
Yallah.
Ağlamana gerek yok. Bana özelden yaz. Gel ben sana iki tane video çekeyim.
Ben sana niye özelden yapayım?
Prim al.
Yine yavşa diye mi?
Buraya gerek yok.
Yine bana yapacak mısın?
Yargı makina be, yargı makina be. Of. Of.
Evet.
Hakkını verdi ya Korto. Harbi hakkını verdi.
Anladın mı?
Hakkını verdi. Yayında ta- Aleyna gel tarafsız olacağım diye geliyorsun, çağırıyorsun.
Verdi.
Ondan sonra hakkını verdi mi oluyor Can?
Şu an ben tarafsızım zaten. Kimseyi desteklemiyorum.
Tarafsız falan değilsin.
Ben gerçekten adalete bırakıyorum şu an.
Ne olacaksa olur.
Ada senin adaletini o zaman ben.
Yani Korto seni düşürürse ben karışamam.
Bir konuşabilir miyim? Peki bu bu konuşmanın, aranızdan geçen konuşmanın e, nasıl Can eline geçtiğini sorabilir miyim?
Karışamam buna.
Nasıl öğrenebildi bunu? Siz mi söylediniz?
Can,
Ya story atmış,
Prim peşinde
Can takiplerime bakıyormuş.
prim kasıyor Aleyna.
Can gördü yazdı.
Aleyna story atmış ya prim kasmak için Korto'dan. Gördüm yani.
Attın mı story gerçekten?
gördün mü?
He he story atmış.
Ben bu şekilde Can'ın bu şekilde konuşmasına daha fazla tahammül edemem.
Bak. Buyurun. Buyurun.
Sen bana prim kasmış falan diyemezsin.
Prim
Tamam mı?
Yok bir saniye bir saniye. Ben hayır gerçekten ben hakkaniyeti, beni beni tanımıyorsunuzdur belki ama benim öyle şeylerle işim olmaz.
kasmadı mı Korto?
Ben sadece soru sordum.
Ya sen kimsin? Senlik bir şey yok, bir sus be.
Bir dur oğlum, bir öğreneyim ha adam.
Artık yapmayın.
Aleyna sen
Sana ne oğlum sen?
Nasıl yükseldiğinizi de biliyorum.
Korto'dan prim kas.
Asıl senlik bir şey yok. Sen bir dur oğlum, bir dur. Peki siz gerçekten story attınız mı bunu?
Nasıl yükseldiğinizi de biliyorum.
Siz bunu story attınız mı gerçekten?
Tamam mı? Evet attım.
Peki ne amaçla attınız? Yani rezil etmek için mi ya da ifşa etmek için mi?
Evet, rezil etmek için attım.
Peki özelden bunu kendisine söyleseydiniz de öyle yapmasaydınız sizce daha doğru olmaz
Hayır ya. Takipçi gelsin diye kanka ya.
Nerelisiniz?
mıydı?
Siz nerelisiniz beyefendi?
Erzurum.
Erzurum.
Evet.
İsrail'le, İsrail'le yalan söylüyor İsrail'le.
Sizin
Dur lan.
Can, kes. Erzurum'da herhangi bir kadın akşam baş başa gezmeye çağrılır mı?
Evet.
Horto ilk başta numaramı istedi. Ben Horto'ya cevap vermedim. Gitti takibi bıraktı. Bir şeyler yaptı. Tekrardan beni ekledi. Tekrardan yanaştı. Ondan sonrasını zaten story'e atmıştım. Okuyanlar okumuş.
Şimdi Erzurum'a örnek göstereceksen bizim Erzurum'da gece bir araya gelmeyi boş ver, özelden yazılmaz bile zaten.
İki katı geldi beyler. İki katı.
Heh.
İki katı beyler.
Heh.
Yani kadın özelden erkekle konuşmaz bile, oradan başlar iş.
Heh. Değil mi?
Ya ne oluyor kardeşim? bin dokuz yüz altmışta mı yaşıyoruz lan?
O seviyeye kadar getirmişsiniz, sonra özelden yani alıp özelden mesela cevabını verip engelleyebilirdiniz bana göre.
Bir dakika ya. Bir kadın niye bir erkeğe, bir kadın niye, ne pardon, bir erkek niye bir kadına yazamıyor Instagram'dan?
Can,
Ya bir dur oğlum, ben şunu söylemeye çalışıyorum.
sen, sen
Yani tepkini özelde mesela dile getirirsin.
Ya niye yazamıyoruz, niye?
konuşma.
Bir dakika kardeşim. Tepkini özelden dile getirip şunu demen ayrı bir şey.
Beyler iki katı geldi, iki katı.
Bir dur be birader ya. Ya abi ne kadar konuşuyor bu? Ee, özelden tepkini dile getirip işte ayıp değil mi, utanmıyor musun falan demek, engellemek en mantıklısıdır. Alıp da paylaşmak çok
Ben
Tamamlayın şunu, iki katı geldi.
farklı bir yere gidiyor. Benim kişisel fikrim.
Bence senin niyetin kötü dedim. Kötü niyetle bana geliyorsun dedim. Horto kötü niyetine devam edince ben de bunu yaptım.
Eyvallah beyler.
İşte ifşalamak bana göre doğru değil.
İşte
Yani orada e, ters bir tepki verip
adımı da
Ya neyi kardeşim, bir dakika ya.
engellemek
çekmiş.
Bir erkek bu devirde iki bin yirmi üçe girmiş.
Alena. Alena.
Bir kadına yazamayacak mı?
Alena.
Bir kadını arzulayamayacak mı ya?
Can Bey. Can Bey lafını böldüm de hakkını helal et.
Ya bu geri kafalılık ne ya? Sen solcu değil misin kardeşim?
ya
Bu geri kafalılık ne?
Alena.
Video çekeceğiz diye yaklaştığım bir kadına bunu yapamazsın. Hele Iğdır gibi yerde, Doğu Beyazıt gibi yerde bunu hiç yapamazsın.
Niye yapamaz? Video çekerken belki hoşlandı, sonra duyguları değişti.
Video çekmedik. Video çekeceğiz ayağına beni götürmeye çalıştı.
Alena.
Lafı burada dolandırma.
Alena. Alena ben bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Çok mu namussuzsun?
Evet, çok namusluyum.
Burada ne işin var?
Burada Doğu Beyazıt'ta bir tane erkek göstersene benim yanımda gezen.
Burada ne işin var?
Bak değil, değil benim sevgilim olan, benim yanımda gezen bir tane Erkek göstersene sen böyle dilini uzatıp senin dilini koparırım.
Burada ne işin var? Tamam. Burada ne işin var? Bir kadın olarak burada ne işin var?
Bir kadın olarak ben burada işimi yapıyorum.
Sen erkek olarak ne işin var? Senin erkek olarak ne işin var?
Oo abi tamam ya şey e, ablacığım
Namusun kadın erkeği mi var?
yok yok e, haklısınız.
Yavşak!
Bakın
Namusun kadın erkeği mi var yavşak?
Can oğlum hepsi ya var ya.
Hey yavşak!
Bana demiyor. Bana demiyor dayı. Kortu'ya.
Yayında bir araya getirmek nedir oğlum? Tamam olmuş bitmiş.
Ay senle, senle aleyhine konuşacaktınız. Bunları niye katmışsın ortaya?
He.
O saçını başınızı bir kapatın.
Sen bunları zaten palazlattırdın.
Ne diyor ya?
Saçını başınızı
Ne diyor?
Horto tamam, Horto tamam, Horto kardeşim tamam.
bir kapatın sonra gelin.
Ee, ablacığım
Hadi.
Orospu'nun çocuğu.
tamam sakin olun. Ee, bir yanlış anlaşılma olmuş. Ya abi bu ne ya?
Allah belanı vermesin senin gibi adamın.
Oğlum
Ya yemin ediyorum.
Sen burada yayın açıp karıya kıza mı yazıyorsun? Ha?
Yemin ederim hiçbir şey de ortada yok. Sadece burada prim almak için her türlü burada iftira atmaya çalışıyorlar. Yemin ediyorum bak.
çok gerildim yemin ediyorum. Vallahi çok gerildim ya.
Şimdi bu kadına ne yazdın sen, doğruyu söyle bana.
Heh. Ben de kadına ne yapabilirim ya? Kadın mantığı olsa buraya girip kadın zaten akıl olsa buraya gelip bu kadar insanın içine söylemez.
Ne yazdın? Ne yazdın? Yazdı ne yazdın Instagram'dan? Tamam. Instagram'dan ne yazdın kadına?
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Vallahi gerildim ya.
Oğlum mesajları gösterdi.
Tamam hem sana ne? Kıskandın mı?
Lan kıskanmak değil oğlum.
Ya yok yok bak şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim.
He?
Bir dakika.
Yazdın mı yazmadın mı lan? Yazdın mı yazmadın mı?
Şunu söyleyeyim. Ee, yazmışsa bile bak yazmışsa bile yazmış tamam. Özelden tepkisini verdi kapattı. İfşalamak yanlış. Ne gerek var?
Ya ben buna bakacağım ya Allah aşkınıza ya. Buna bakacağım ya.
Ya bir dakika beyler. iki bin yirmi üçe girdik beyler.
He.
Muhammed, Korto, Amon Bazitli bir dakika dinleyin beni. iki bin yirmi üçe girmişiz. Bir erkek bir kadına Instagram üzerinden yazamaz mı kardeşim?
Yazar.
Ya şimdi sapıkça olmadığı sürece tanışmak istemesi.
Ya yok abi, adam şeyini atmamış yani. Kaldırıp bir şey mi attın sen? Foto attın mı? Yok. Foto moto yok.
Ha öyle bir şey yok mu?
Yok öyle bir şey yok. Lan bir erkek bir kadına Instagram üzerinden yazamaz mı kardeşim?
Tamam o zaman.
Bu kadın evli değil, bir şey değil. Reddedersin, olur biter. Neyin şovu bu kardeşim?
Yani story atmak çok farklı bir şey. Evet.
Neyin şovu bu kardeşim? Neyin şovu? Korto.
Ya iki, iki tane prim için önce sana yazar.
Ha.
Sonra buraya iyileşmesi için elinden geleni yapar.
Neyse abi dur bir şu ortamı bir dağıtalım bir dakika ya.
Anladın?
Ben, ben çok gerildim. Bir saniye rahatlamam lazım. Tamam.
Ya oğlum ciddi bir şey konuşuyoruz. Kaç yaşında adamsın? Yeter, kelepçeni fırlatırım ha senin.
Stres atıyor stres kardeşim.
Ne stres oğlum ya? Bir şey konuşuyoruz ya.
Sesi iyi din. Sesi iyi dinle, meditasyon etkisi yapıyor bak. İyi dinle. Bak. Ne hissediyorsun şu an?
Korto başka bir şey yazmadın değil mi kadına?
Şu an ne hissediyorsun?
Almayın birini, almayın ha. Dur P K'yı ben alacağım birini şimdi, durun. Bu kim aldı ya bu birini? otuz saniye diyor.
Ya yok.
Kim? Biri istek mi attı?
Can Bey ben daha hala şu söyleyeyim. Hala bir özür borcum var. Aklından bulunsun.
Ya ne özür borcu kardeşim? İki günden beri fil fil dedip durdun. Senin özür borcun var bana.
Özür, özür dilememek için kadını getiriyorum.
Lan almayın birini ya. He ben aldım ben aynen. Tamam.
Kimi alıyorsun?
Abi özür dilememek için kadını getiriyor.
Dur hele dayı bir şey oldu dur.
Bekçi,
Birini alacaktım ya. Lan oğlum benim TikTok bozulmuş ha, bir şeyler olmuş benim TikTok'a.
Otomatik geliyor galiba.
Bilmiyorum dayı, bir şeyler olmuş.
kapıcı abi biz bir gün konuştuk mu Can gelip bizden özür dileyecek.
Ben Ajdar Bey'i davet edecektim. Bir bakayım aktifse alayım. Dur bekle.
Dur dur birini davet etme dur bir ya.
Ajdar Bey aktif mi? Oho, ben burada tanıyorum ya.
Merhabalar.
Eren
Vay kardeşim hoş
Vay
ne yapıyor?
geldin.
vay vay.
Hoş bulduk.
Ya bu çocuğun sesi çok güzel ya.
Çocuğun sesi çok güzel ama size karşı çok sitemli ve sinirli.
Niye?
Aynen öyle kral.
İkiniz de konuş.
Biraz canımı sıkıyorsunuz.
Patlayacak şimdi o çocuk. O çocuk patlayacak sana Muhammed.
Hani sinirlerimi oynatmayın kardeşim benim yani.
He, o çocuk sana patlayacak yani, haberin olsun tamam.
Yani bak iyi niyetle geldiğimi yani öyle bakmayın da iyi niyetle gelmedik kardeşim.
Niye kardeşim? Ya sesin güzel dedik. Ee, o kral hoş geldin dedik. Yani ne oluyor?
Ya dur bir dakika dur, sen şimdi o kelepçeyi böyle vuruyorsun vuruyorsun. Senin kelepçe fetişin mi var kardeşim? Ne yapıyorsun öyle
Oo.
Doğru söylüyor.
sen?
Doğru söylüyor.
Abi tam senin sesini beğenmiyorum, vazgeçtim.
Tamam ha sen, sen bilirsin kardeşim.
Kardeşim harbi senin... Yo yo Muhammed bak, toplum tarafından
Kelepçe fetişi olan bu adam bu bu. Aa, şu arabadaki var ya o işte.
toplum tarafından nasıl göründüğünü iğrenç herif anlıyor musun bak? Sapıkça, fetişçe, sapıkça,
Kelepçe fetişi. Bunu bana beni zorbalamak için mi getirdin?
E sen ne yapıyorsun?
itici.
Biz de heyecanlandık adamdan türkü mürkü dinleriz diye yazık.
Kalgop sordu.
Ne türküsü kardeşim ya? Ne türküsü ya?
Tamam.
Her şey ortada. Şu altındaki adama bak.
Senin yapacağın, senin yapacağın işin kardeşim. Senin yapacağın işin.
Şu altındaki adama bak ya. Ne diyeceğim buna kardeşim?
Kardeşim doğru düzgün konuş.
Altın üstüm nerede? Ben kimse altına göremiyorum ki.
Şımarma.
Şımarma kardeşim.
Şımarma.
Eren ne yapıyor?
Dostum ben şımarmam şımartırım Eren.
Nasıl gidiyor?
İyi abi sen ne yapıyorsun?
Kardeşim duydun mu?
Ne var? Projeler var mı, şarkılar markılar?
Bak duydun mu beni? Ben şımarmam şımartırım.
Sen bir susar ve sus kardeşim.
Susmayacağım yok.
Sen bir sus.
Sen sen
Sen bir şey
Kelepçeni
bir sus, bir efendi
söylüyor bana ya.
salla bir sus ya.
ol, bir efendi ol. Bak bir efendi ol,
Sen bir
Misafir gelmiş
düzgün
sus.
adam. Bir sus kelepçeni salla be adam.
karşılıyoruz. Üslubuna dikkat et. Duydun mu? Bak efendi efendi konuşuyorum seninle, zorla beni yükseklere çıkarma.
Beyler.
Çok komik beynamaz.
Ya çıksan ne olur?
Yükseltme beni.
Çıksan ne olur?
Yükseltme beni kardeşim.
Eren Bey,
Çıksan ne olur?
Efendi efendi konuşuyoruz.
Çıksan.
Bir derdin varsa, derdin varsa
Yükselsen ne olacak kardeşim?
Beyler
Yükselsen de
söyle.
iki katı geldi.
görelim.
İki katı.
Derdin varsa söyle kardeş. Hayırdır?
Tamam yüksel de görelim. Yüksel.
Hayır yükselirsem da, duramazsın orada.
İki katını tamamla.
Abi ne diyor bunlar ya?
Efendi efendi konuşuyoruz, laf atıyorsun, şey yapıyorsun. Hayırdır ya?
Eren Bey,
Ya kardeşim bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Senin neyin var? Senin sıkıntın ne? Hayırdır?
Muhammed sapık top güvenlik bana bak, dinliyor musun?
Şşş, bak seni sektiririm.
Topluk yapma dur. Bir dakika.
Sektiririm seni. O dediğinden yapar sektiririm seni.
Topluk yapma.
Sen bir araya girme.
Topluk yapma. Topluk yapma. Adam diyor ki kardeşim kelepçeyi niye sallıyorsun diyor.
Sus lan. Ona ne? Sana ne kardeşim? İstediğimi yaparım. Sana ne?
Sallamayacaksın kardeşim.
Ona ne ya?
Bir dakika o yukarıdaki o uzun
Sallamayacaksın.
Ona ne kardeşim?
saçlıya söylüyorum. O uzun saçlı.
Girer girmez hemen bir atar gider
Bak
Sen niye öyle ışığı kapatıp
falan, tövbe estağfurullah.
İsrail Başbakanıyla çekildiğin
duruyorsun?
Eren Bey.
fotoğrafın açıklamasını ver.
Sen yanlış kapı yanlış kapı çaldın.
Açıklamasını ver bu fotoğrafın. Yahudi güvenlik açıklamasını ver.
Ne oluyor lan? Gelen gelen kaldırıp geliyor. Hayırdır ya?
Deli olacağım ya. Yemin ederim delireceğim
Açıklamasını ver bu fotoğrafın.
Allah aşkına onu hangi işsiz
ya.
Açıklamasını ver.
yaptı? Hangi işi olmayan adam yaptı onu?
Hayır hayır, sen bu fotoğrafın Cumhurbaşkanıyla İsrail Cumhurbaşkanı ne işin var?
Onun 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 vaktini kim ayırdı? Kim vakit ayırdı buna? Kim kim?
Bunları kim yapıyor ya?
Ne işin var bu adamla senin? Bu adam bebek katili. Bu adam terörist. Senin bu adamla ne işin var?
Sen onları desteklediğini söylediğin videoya ne diyeceksin peki?
He? Allah belanı versin. Bebek kanı var lan elinde.
He? Sen peki seçenek sunmak
Bebek kanı var.
Yazık Allah'ım ya Rabbim, yazık be.
zorunda kalsan.
Utan.
Yazık ulan.
Eren sen bir dur bak kardeşim. Sen dur.
Utan.
Zaten bir tane yetmiyordu. İkinci oldu tam.
Bir dakika dayı, bir dakika durun durun. Şu ışığı kapatsana dayı. Aramız bozulmasın.
Başım ağrıdı ya.
<laughs> Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Aha yakaladılar.
Evet dayı buradayım.
Aha yakaladılar.
Haberleşiriz dayı, şu an yayındayım. Hadi kendine iyi bak.
Kim lan o? Kim o?
Amına koyayım bir tane. Bir tane Türk buldu lan beni amına koyayım. Ne bileyim.
<laughs>
Burada mı yayın yapayım diyor.
Kim lan o?
Allah'ım ya.
Korktu.
Hasım değil mi o?
Yok oğlum hepsi dostumuz lan, ne asım olabilir?
Benim
Orta ne yapayım baba, seni göremiyoruz ya. Şey açsana.
benim adamlarımdır, dikkat et.
Ya
Abo ben yine ne oldu nefret içerikli konuşma diyor.
Oo. Oo.
Neyse tamam, bende bir şey yok, çok fazla bir şey yok. Eren yeni bir şarkı yok mu ya?
Hadi. Hadi gel üstüme hadi. Hadi.
yeni bir şarkı gelecek yakında.
<laughs> Kardeşim ben şarkını dinleyip beğeni meğeni yapacaktım.
Oğlum burnuma ne olmuş lan böyle?
Sesi mesi kullanacaktım da hepsini çöp ettin.
Aç, o zaman söylüyorum şarkıyı. <clears throat>
Oğlum cigara şey kül oldu lan burnum, nasıl geçer bu?
Dilin uzun, dilinle temizlersin.
Ha söyle söyle, yeni şarkıyı söyle. <clears throat>
Yemin edebilirim kalbim senin için atıyor. Sensiz ah duramıyorum. Kaldım bir başıma, sensiz bir başıma. Geri dön ne olur, olunmaz sensiz. Ufak bir şey ya.
Muhammed sesi gördün değil mi? Duydun.
Sen söylesene Muhammed.
Şey yaptı yine de ben ben yine hakkını hak sahibine hakkını teslim ederim kardeşim.
Sen bir söylesene dayı. Sen bir söyle.
Kim, ben mi söyleyeyim?
Ha, sen bir söyle. Ama güzel bir şey söyle abi.
İçime ata ata kadehimi vuruyorum masalara.
O geçen söylediğim şarkıyı çok beğenmişler. Bak keşfete gördüm, onu söyleyeceğim.
Ne ya ne? Hangisini diyorsun ya?
Geçen hani o e, Ferdi ile beraber söyledik ya biz.
Ferdi'yle.
Ha, onu beraber söylemiştik ya, onu söyleyeceğim. Çok beğenmişler.
Beyler burnumdaki is geçmiyor ya. Su vurmam lazım şu an, geçmiyor.
Sabun yapacağım. Evet. Bütün izleyicilere gelsin. Nasıl bir sevdaya düştüm, vay canım vay Vay canım vay, vay canım vay vay.
Güneş açtı.
Bir zalim eline düştüm, vay canım vay, vay canım vay, vay ömrüm vay vay. Bir zalim eline düştüm, vay canım vay, vay canım vay, vay ömrüm vay vay. Beni yüz yerden vursalar, vay canım vay, vay canım vay, vay ömrüm vay vay. Üzülmem dillere düştüm, vay canım vay, vay canım vay, vay ömrüm vay vay. Üzülmem dillere düştüm, vay.
Çok uzattı ya. <clears throat> Eren sen ne yapıyorsun?
İyiyim, evdeyim, oturuyorum.
İyi. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Hayat, hayat güzel ya. Süper.
İyi. İyi.
Evet.
Muhammed çok uzatma şu şarkıları ya. Bayıyorsun ha dayı. Sesin de güzel.
Hani alkış oğlum, o kadar emek verdik.
Baydı vallahi, uykum geldi. Burada uyuyacağım.
Sesin de güzel değil ya dayı.
Vallahi yani.
Hiç sarmıyor yani.
Hani alkış oğlum, o kadar emek verdik.
Ya ne alakası lan?
Alkışlık şarkı değil.
Eren bu Korto'yla tanıştın mı Korto'yla?
Alkışlık değil.
Eren, şarkılardan anlayan şarkıcı bir adamın biraz ona göre davranması lazım.
Amın Fatih'i.
Tamam kardeşim, ben de anlıyorum da yani olmadı.
Emeğe saygı.
Bu bana göre
Olmuyor
Emeğe saygı.
değil.
kardeşim. Olmuyor olmuyor.
Emeğe saygı, emeğe saygı.
Beğenmedim kardeşim ben.
Güven.